Hepiniz hoş geldiniz. Ben Yağmur TV PKX'de bugün sizlerle birlikte Yoni'den takipçilerime bakacağız.
Evet.
Ondan sonra Melek'in takipçilerine bakacağız. O zaman ilk öncelikle benimkinden başlıyoruz. Aşkım ne istiyorsun? Bu arada kedime dedim. <laughs> Bir dakika. Çıkmak mı istiyorsun? Bir dakika kapıyı açayım çünkü çıkmak istiyor arkadaşlar. Tamam. Evet.
Evet, ben şu anda bakıyorum.
<clears throat> Ben bir tanesine tıkladım 49 dakika önce. Yani yakın bir saat.
Evet, şimdi.
<clears throat>
Oo.
Oo.
Ne geldi?
Baksana.
Sıraka.
Oo. Bir dakika, bu YouTuber'cı mu?
Ne?
YouTuber'cı da olabilir.
Yo bak.
Best oyuncu olabilir Melek.
Değil.
Çünkü <clears throat>
Tamam, best oyuncu olabilir ama
evet o best oyuncu.
evet, o best oyuncu ama yine de kreatör değil.
Aynen, hem bunun yani şeylerini yapmak yani ayıp bir şey. Bak.
Oo.
<laughs> Çok bir şey paylaşmamış, o yüzden çok da bakamıyoruz. Ay. Evet. Şimdi tıklıyorum. Kime tıklayayım?
Bak yarış
Oo, bu çok iyi bir fotoğraf ama.
Hadi değil mi?
Nasıl istersen. Oo. Bir fotoğrafa direkt girdim 2 gün önce, baksana aşk yaşıyorlar lan.
Kardeşi de olabilir.
Kardeşinle böyle fotoğraflar mı çekinecek gerçekten Melek? Peki bu kardeşi mi ha? Ha? İğrenç yani Melek.
Olabilir, nereden?
Hadi kardeşi tamam, sarıl, fotoğraflar çekin. Bu abartı ama ha Melek. Ben hiç sevgilisi diyorum sana net. Bir de öpücük işareti koydu. Bunlar tarikata denk. Arkadaşlar tarikata denk geldik. Havalı yapıyorlar kendilerini. Konuşamadım. Sinirden konuşamıyorum arkadaşlar. Şu anda sen videoyu başlattın değil mi?
Evet, başlattım.
Arkadaşlar tarikata denk geliyoruz. Yani takipçilikten çıkın. Terbiyesizler. İyi. Melek.
İğrenç. XX bra. Seni seviyorum. Ne?
Yani burada çok
Seni sevmiştim. Baksana Türk, seni sevmiştim.
bunda evet, hem de bunda çok yani şey göremiyorum
Ay. Bir de yanasına kalp koymuş ya.
şeyler.
İğrenç. Aşk yaşıyorlar.
Bunlar çok saçma.
Arkadaşlar şu anda video çekmek istedik. Yani triplere girdik arkadaşlar. Tarikata denk geldik. Artist.
Gerçekten arkadaşlar lütfen tarikat yapmayın. Kendisi o çok kötü bir şey.
Aynen, yani insan havalı olurken yani insan şikayet de edilebilir. Çünkü tarikata denk geliyorsunuz. Yani bakın şimdi birisinin mesela bir de diyorum mesela oyunda sevgilisi var mesela ama. Ondan sonra tarikata denk geliyor. Bir tane kız karşına çıkıyor. Ona dışkı işareti atıyor. Ondan sonra fotoğraf çekiyor. Petsine küfür yazıyor. Ondan sonra yani kız da şikayet ediyor. Hesabı bitti. Yani böyle şeyler yapmayın arkadaşlar.
O yüzden lütfen evet böyle şeylere denk gelmeyin. Nereye görseniz, nereye beğenseniz lütfen böyle bir şey yapmayın. Gerçek hayatta da lütfen yapmayın. Oyunda da yapmayın.
Arkadaşlar Berat TV ile karşılanmış ve arkadaşlar Berat TV ile video gelmesini istersiniz. Like atmayı unutmayın. Ay konuşamadım. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Ve Melek'in kanalında abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar evet ve arkadaşlar bunu beğenirseniz lütfen yapmayın. Bu çok kötü bir şey. Hem hesabınız kapanabilir, hem birisinden şikayet. O yüzden lütfen böyle şeyler yapmayın. Biz istemiyoruz sizin hesabınız kapansın. Hem de para ödüyorsunuz oraya. Hem de orada bol bol oynuyorsunuz. O yüzden lütfen böyle yapmayın.
Ve arkadaşlar yarın size gizemli videolar gelecek.
Tekrar diyorum.
Ve arkadaşlar bir tane şeye denk geldik. Yani ben kaç yıl önce PKX'de oynuyorum ve kaç yıl önce fotoğraf paylaşıyorum. Bir fotoğrafta aslında 4 yıl önce fotoğraf paylaşmıştım ve orada 4 hafta önce yazıyor. Tesadüf mü sence? Yarın gizemli video gelecek. Onu izlemeyi unutmayın.
Evet, lütfen onu izlemeyi unutmayın. Yarın o video gelecek sizin için.
Evet. Pek bir fark göremedim. Bayağı videolar yani video diyorum yani fotoğraf paylaştığı için yani hepsine bakamam. Melek seninkisine geçeceğiz birazdan.
Evet, ben şu an
Çünkü benim bayağı takipçim olarak hepsine bakmak istemiyorum. Ay.
Bunda bir değişiklik yok. Yani böyle normal normal fotoğraf çekilmiş.
Birisinin fanı var.
Evet.
Bu çok iyi bir şey. Bir fotoğraf paylaşıyorsunuz ve 199 kişi beğeniyor. Melek, ben seninkine geçiyorum çünkü benim bayağı takipçim var.
Tabii ben de birazdan benimkisini geçeceğim. Gerçekten çok var. Şimdi bunun aynısını göstermiyorum.
Evet.
Arkadaş arkadaş şey yapıyorlar.
Şimdi Veles seni takip ediyor. Bakalım Veles neler neler paylaşmış.
Bunda da bir şey yok.
Veles o kadar geri zekalı ki. 8 tane fotoğraf paylaşmış, baksana. Sen de Veles'in hesabına girsene. Ha, Pembiş hesabına girmişti.
Tabii.
Oha, çok komikti. O videoyu izleyenler.
De nerede Veles?
Seni takip ediyor.
Tamam mı, nerede? Ben onu soruyorum.
Burada Veles pembiş gibi triplere giriyor. Farkında mısın?
Evet, farkındayım. Böyle çok kaliteli yapmaya çalışıyor kendisini.
Yok, kalite değil de yani şey, pembiş yaptı çünkü biliyor musun niye? Çünkü yakında pembişe kışkırtma gelebilir.
Evet, gelebiliriz arkadaşlar.
Evet. Oo, talikata denk geldi. Talikatlar onu takip ediyor, bayağı iyi. Beni takip ediyor musun? Bak, <laughs> ha, takip ediyorsun. Bak, takip etmiyorsan seni vallahi Allah cezanı verirdi.
Tabii de.
Yani çok da bir şey paylaşmadı yani.
Ben Veles'i bulamadım. O yüzden başka
Evet. Ben Veles'i buldum.
Normal.
Evet, ben aşağılara doğru gitmek istiyorum. Evet, Diana YT. Bakalım. Oo, oo, oo. Dışkı işareti, gülme işareti ve best friends. Ne alaka? Bir dakika. Kızı dışlıyor musun yoksa best friends mi diyorsun yani?
Aa.
Arkadaşlar, bir insanı dışlamayın. Çünkü o insanı dışlarsınız. Bakın arkadaşlar, kimse size böyle şeyler atırsa bildirin. Admin'e o bildirme şeyi gidiyor. Diyorsun hoşça kal, seni bildirdim. Basıp gidiyorsun. Kafaya takmıyorsun. Onu böyle fotoğrafa çekmiyorsun. Direkt kafadan atıyorsun.
Evet ve
Böyle yaparsınız, hesabınız kapanacak arkadaşlar.
Evet ve aynı PK, evet, aynı fotoğraftaki gibi.
<clears throat>
Yani sizin hesabınızı kapatabilirler. Yani o yüzden siz einfach, yani einfach demek, yani sadece geçin onu. Yani
Aynen, kolay geçin.
Aynen sadece hiç abartmayın. İsterseniz oyundan çıkın, YouTube'a girin, oradan bir şeyler izleyin.
Ben YouTube izlemiyorum. Ben yani baya büyük olarak tabii ki de ne yapıyorum? Kankalarımla geziniyorum.
Ben de öyle ama bazı kere çıkmıyorum. Çünkü gerçekten bazı kere
<laughs> Havalar bazen soğuk yani. Bu kimmiş?
yani soğuk, evet soğuk, hem de ben hastalanıyorum. Yani ikide bir sesim,
Aynen, havaya tamam, dışarıya çıkıyorsun, hava almak istiyorsun ama hava da yani normal değil, bayağı soğuk. İnsan <laughs> hastalanabilir, konuşamadım bir anda.
evet ve o yüzden ben hastalanıyorum böyle bir durumda.
Gerçekten birisi o kadar gerizekalı olarak YouTuber'ların fotoğraflarını çalıyor.
Dur bir dakika. Arkadaşlar o yüzden ben böyle hastalanarak yani sesim gideyim.
Ve arkadaşlar biz hastalanırsak da Alice ne alaka?
Evet, dur.
Hastalanırsak da size video paylaşıyoruz.
Evet, dur bir dakika söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar yani o yüzden de sesim gidebilir bazı kere. En bazı kere çıkmıyoruz. Çünkü aşırı soğuk oluyor. Ve o yüzden çıkamıyoruz yani.
Aynen.
Evet. Ve o yüzden kendimiz de hastalanmak istemiyoruz. Çünkü biz de bir şey öğrenmek istiyoruz yani okula değil de mesela küçük çocuklar gibi ben istemiyorum.
Ve arkadaşlar yani mesela birisi shorts paylaştı ve yani boyu küçük. Bunun alakasında yani çok konuşmayın. Çünkü ayıp bir şey. Mesela Allah öyle yaratmış. Biz yani öyle küçük değiliz şimdi. Diyeyim yani uzun boyluyuz. Onu diyeyim yani.
Evet.
Hem de büyüküz.
Evet.
Ben bir fark göremedim ama yani biraz ayıp şeyler paylaşıyor yani, şaka maka.
Ben de bir farklılık görüyorum.
Oo, terbiyesiz. Yalancı. Bak şimdi biliyorsun ki kara, bir dakika, kara diyorum. Kara ne demek ki, ne bileyim. Neyse.
Bak bir şey Yoni'den çık.
Tamam. Çıktım.
Çık bütün çık.
Evet.
Bak şu pet 2019 kayıtladı.
Evet.
Çok çirkin ya. Ama acayip de değerli yani.
Değer en
Melek baksana. Bir dakika sana bir şey göstereceğim.
Efendim, ben yukarıdayım, ben yukarısın. Hı?
Melek neredesin ya? Uçma. Yer çekim.
Ben
Bak Melek, yer çekim zırhına uçma.
Hı.
Kaldığın yerde dur. Arkadaşlar biz daha çok bakmak istemiyoruz. Çünkü çok ayıp şeylerle karşılanıyoruz.
Evet ve o yüzden sizin psikolojisini bozabilir.
<laughs> Yani konuşamadı şu anda Melek. Çünkü acayip sinirliyiz.
Evet.
Psikolojinizi bozmak istemiyoruz. Gerçekten bize çok sinirliyiz. Yani böyle ayıp ayıp şeyler paylaşmaları çok ayıp. Ve arkadaşlar böyle video gelmesini... Ay. Ne alaka? Bir dakika. <clears throat> Adı neydi ya? Squid Game videosu. Squid Game galiba. Squid Game videosu istersiniz. Söz veriyorum. Bir gün gelecek. Ama daha çok abone ulaşalım. Ve Melek dışarıda mı çekelim yoksa? Çünkü dışarıda videoda da gelecek. Video. Video.
Bence dışarıda yapalım diyorum. Öyle daha rahat olur. Yani oyunda böyle çok rahat olamaz. Çünkü hem bulamayız hem de yapamayız.
Aynen. O zaman şimdi ne yapıyoruz?
Ve o yüzden şimdi ne yapalım? Bir düşünelim.
Bir dakika, Veles'i aramak istiyorum. Sen de iyi dinle. Bir dakika. Numaram kayıtlı değil de o yüzden.
Göstereyim mi sana?
Yok, ben vurdum zaten. Numarasını biliyorum.
Hı.
Ne yapıyorsun Veles?
Arıyorum.
Hiç, ne yapayım, videodayım. Her gelen aynı soruyu soruyor. Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Galiba duyulmuyor. Yanımdan Melek var. He, şu anda bilmiyorum ama hava şu anda biliyorsun ki akşam oldu. Bir dakika saate bakayım. Saat 20'yi 3 geçiyor. Yani dışarıya çıkamayız. Sen de zaten biliyorum onu sormadın ama yarın çıkmamızı istedin.
Yarın bilmiyorum çıkabileceğiz mi? Bir dakika, bir dakika Veles. Yarın mağazaya çıkalım mı Melek?
Çıkarız çıkarız.
Tamam. Çıkarız çıkarız da Pembiş, Mart falan hepsi geliyor mu? Ay evet geliyor Melek.
Geliyor mu?
Takılacağız bayağı iyi.
Tamam, o zaman okeydir.
Burada sizi yani şu anda Pembiş yanında mı? Yanında değil. Onu da ararız videodan sonra. Veles sana diyeyim. Burada çekiliş iptal oldu. Melek çekiliş iptal oldu. Yani başka gün çekiliş olacak. Bu arada bunu diyeyim size.
Tamam, toplantıda zaten konuşmuştuk öyle. Ama ben
Evet evet. Tamam Veles ben kapatıyorum. Videonun sonuna ereceğim. Ondan sonra seni yine arayacağım. Gruptan konuşacağız. Bu arada şey... Aa, bir dakika. Biliyorsun ki yani bizim video şirketimiz biraz uzak ama arabayla gidebiliriz değil mi?
evet.
Çünkü bir tane toplantı yapmamız lazım.
Evet gideriz. Ben alırım arabayı. Sonra gideriz birlikte. Bütün toplantıları yaparız. Yani
Daha yani daha doğrusu araba ehliyetimiz yok ama bisikletle gidebiliriz.
evet, ben alacağım bütün bisikletleri zaten şeydeler aşağıda. Herkesin. Ve
Evet zaten benimkisi de senin yanısında çünkü <clears throat> bizim yanımızda bisiklet şeyi yok. Ve şey diyecektim sana. Pembiş'in bisikleti de orada bu arada.
evet biliyorum bana.
Onu da getirebilecek misin? Ben yardım ederim zaten sana. Pembiş ben kapatıyorum, hadi bay. Arkadaşlar <laughs> öyle konuşamadım. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutma.
E,
Unutmayın. <laughs>
unutmayın arkadaşlar. Unutmayın. Benim kanalı da unutmayın ha. Bak bak sinirleniyorum. Benim kanala abone olmuyorsunuz ha.
Melek. Tamam şimdi onu boş ver. Biz direkt çıkmamız lazım çünkü akşam oluyor ve yani eve de direkt yetişmemiz lazım. <clears throat>
Ben alırım onları ve bugün tamam bu toplantıyı yaptık mı biz?
Bir dakika bakayım. Yok yapmadık. Onu da konuşmamız lazım. Ondan sonra şey eve geleceğiz. Ben üstümü değiştireyim o zaman. Madem çıkıyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hadi.